Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir serideyiz. Ee, serinin ismi Beleş Claim. Serinin biraz amacını anlatacağım size. Şimdi biz böyle yeni bir boyutlar falan yapacağız. İçlerine böyle değerli itemler koyabiliriz, değersiz itemler koyabiliriz. Ee, koordinatlara açık tutacağız. Videodan sonra buralara gelebilirsiniz. Buraya claim falan atabilirsiniz. Güzel evler yapacağız. İçeriye de itemler itemler bırakacağız. Ee, ama ne bırakacağımızı videoda göstermeyeceğiz. Şimdi e, başlıyoruz. İlk evimiz biraz küçük olacak çünkü ilk video olduğu için. Biraz küçük ev yapacağız ama hani güzel. İsmi de Dağ Evi. Biraz burası dağ değil ama oyuk evi.
Aşağı gel aga aşağı.
Aşağıdan böyle.
Şuradaki eşyaları göster aga istersen.
Buradaki eşya göstereyim.
Malzemeleri.
İtemler bu kadar. Hani itemler böyle. Malzemeler. Serhat bir şey çaldım.
Aga kırık taş aldım ya, o işe yaramazdı.
Tamam. Böyle arkadaşlar.
<laughs> Malzeme çalmadık aga.
Malzememiz. Burada da ne var? Burada gereksiz bir şeyler.
Aga orada gereksiz eşyalar vardı.
Arkadaşlar böyle bir zemin olması lazım. Böyle. Biz buraya merdiven merdiven çektik videodan önce. Hoş olsun diye. Evet, Serhat başlıyor. Ben böyle bir çekeyim. Bundan sonrası size Serhat anlatacak.
Buraları böyle yapıyoruz. Devam. Şimdi şuraya bir tane şey. Ondan sonra Allah'ım yanlış koydum.
Arkadaşlar kesinlikle diyorum.
Şuraya bir tane dekoratif amaçlı ampul koyuyoruz. Bunu isterseniz koymayabilirsiniz.
Arkadaşlar bazı evler yapacağız. Hani bazılarına gereksiz sistemler olacak. Bazılarına böyle hani bir stack ya da iki stack diamond olabilir. Hani şansınıza bağlı. O klime göre, o günküye göre.
Eşyaları videodan sonra koyacağımız için siz hiçbir şey görmeyeceksiniz.
Ama bu eşyaları videoda koyacağız. Zaten bu eşyaları siz alabilirsiniz, söküp kendi evinize götürebilirsiniz. Serhat şimdi böyle bir temel yaptı.
Evet, şuradan ben bir tahta alabilir miyim?
Arkadaşlar Serhat içeriği kırıp ee, ne oldu?
Abo. Hmm, tuzak kapısını kırdım. Orayı ben yerine koyarım.
Tamam.
Ben burayı kırayım. Ondan sonra video devam edelim.
Arkadaşlar ee, geldik. Buraları böyle eştik. Ee, buralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz genişliği.
sekiz.
Yüksekliği beş. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buralar dokuz böyle. dokuz böyle sekiz. Yükseklikte beş.
Bir yaptım.
Buraya böyle bir cam çektik. Ee, buraları deniz feneri. Biraz. Buraya da genişlikte iki blok daha.
Aga, şu zemini bir tık daha kırmamız lazım. Ben hemen aga şuraya aga sen şuraya kapıyı koysana aga.
Ee, kapıyı koyalım. Neden kapısı mı?
Evet aga. Ben de hemen şurayı kırayım.
Dıştan mı içten mi?
Aga fark etmez.
İşte, tamam içten böyle koydum.
Tamam. Mesela böyle eşiyor.
Ben kazmaktan bıktım yani. Tamam. Buraları kazdım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi koyuyor. Yanlardan bir, bir blok boşluk bırakıyor. Şuralar bir blok.
Öyle. Aga bana slab lazım aga. Slab. Slab'ler.
Al.
Nerede aga?
Buradan değil, buradan çekiyor. Buradan iki blok boşluk bırakıyor. iki blok koymuyor.
Oraları da çekebilirim.
bir, iki, üç, dört, beş blok koyuyor. beş blok koyuyor. Genişliği bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş.
Aga bana şey şeyler, orman ağacı kütüklerini getirir misin?
beşe beş çekiyor.
Ya da aga bendeymiş onlar, gel gel.
Tamam.
Üzerimdeymiş. Nasıl yan koyacağım?
Sonra böyle bir şey yapıyor.
Tamam.
Buralarda full e, istediğiniz odunu çekebilirsiniz. Orman ağacı şart değil. E, zevkinize kalmış.
Biz orman ağacı tercih ettik. Sandık.
Arkadaşlar sizin için böyle e, değişik modern evler yapmaya çalışıyoruz. E, bu arada bu videolarda like atmayı unutmayın.
Aha, slableri yanlışlıkla buraya.
E, bu, e, bu evi de biz kendi kafamıza göre yapmıyoruz. Bir YouTuber'dan bakıyoruz. Belki açıklamada koyarız. Kendisi çok güzel ya- şeyler yapıyor. Bu ipler. Mesela şuralara sandıklar koydu. Buraya da odun koydu.
Aga şey e, şimdi bana merdiven lazım aga tekrar. Evet, merdivenler nerede?
Merdiven mi?
Elimdeymiş. Bir şuraya. Bir şuraya.
Şuralardan boşluk var. Bir, bir. Birbirlerine bakarak. Üstüne bir merdiven daha.
Yanlış koydum onu.
Yanlış koydu.
Yine yanlış koydum. Olmuyor, niye olmuyor? Heh, oldu.
Evet böyle yapıyor Serhat.
Aga içeride merdiven varsa bana getirsene. Üzerimde çok az merdiven kaldı.
Aga merdiven yok burada.
İnşallah üzerimdekiler yeter o zaman. Aynısını diğer tarafa da yapayım mı? Evet tamam.
Tamam.
Şimdi evet. Evet, yine yanlış koydum. Çok güzel. Yükselmeme gerek yok. Ya bu niye böyle oluyor ya? Bu benim mi şanssızlığım anlamadım. Evet. İki nokta çok. Şimdi çok.
Evet arkadaşlar böyle bir şekil yaptı. Böyle. Aynısını buraya yapacak sanırım.
Aynen öyle.
Evet. Burayı da böyle birleştirdi. Böyle bir şekil yaptı. Güzel.
Şimdi bizim burayı birazcık daha kazmamız lazım.
Kaç blokluk?
Böyle birazcık. Oo, arkada kum var. Çok güzel.
Arkadaşlar biz buraları kasıp geliyoruz.
Tamam, evet arkadaşlar buralara koyduk böyle. Ee, şuralara aynı şekilde kitaplık koyuyorsunuz devam ederek.
Evet. Evet.
Buraya da.
Buraya böyle genişlettik burayı böyle.
Şuraya da.
Geçtik buraları kitaplık koyuyoruz.
E, bu çatıyı bir tık kıralım aga. Aga deniz fenerlerini getirsene.
Deniz fenerlerini getireyim. Al Serhat. Bu sürede her şeyi sen yapacaksın. Ben gösteriyorum. Evet böyle. Çekiyor. Buraları böyle kapatıyoruz.
Evet. Bu büyü masası nerede?
Bu duvarları kırmıyoruz. Şöyle şuraları. Çek. Evet, büyü masasını böyle koyuyoruz. Buraya gelen ister, ister claim atar, ister de buradaki itemleri söküp alır. Kendine götürür.
Yani istediğini yapar gelen kişi.
Burası zaten bir claim'den küçük olması lazım. Claim inceleden.
Küçük aga. Bir claim'den küçük aga.
Aslında biraz karışık burası. Hani claimleri. Böyle çoklu claim almanız lazım buraya, iki claim falan. Çok karışık olur.
Nasıl aga? Yok aga, tek claim yetmiyor mu?
Tek claim aga yok. Şöyle şuraya yapıyor. Claim inceleden bir bak görürsün.
Abi burası biraz karışık. Anladın? Ha, siz kendi yerinizde de buraya böyle yapabilirsiniz.
Bakıyorum şu anda da boş ver. Sonra bakarım. Aga şuraları kırıp deniz feneri koyalım aga. Deniz feneri yerine odun da tercih edebilirsiniz.
Biz deniz feneri tercih ettik. Mesela oraları da kırdı. Ne yapacaksın oraya?
Deniz feneri koyacağım.
Hmm.
Ara boşlukları isterseniz kapatmazsınız şuraları da. Ben kapatmayı tercih ediyorum. Taş gözükmesinden iyidir bence.
Buraları kapatıyor. Şöyle göstereyim ben size zoom'la. Evet arkadaşlar, burası da böyle oldu.
Aga şey bir dakika bir.
Ev şekillenmeye başlıyor.
Şuradan malzeme alayım biraz.
Şuraya bir zırh askısı, bir yatak, bir ee, ne deniyor buna?
Saksı.
Saksı. Ay kırdım saksıyı yanlışlıkla. Tamam koydum. Aga o şeylerden ko koyulmuyor sanırım.
Koydum aga.
Koydun mu? Ya bende gözükmüyor. Sonucunun şöyle bir hatası var ya.
Allah Allah.
Bende gözükmüyor.
Ben koydum yani. Bende gözüküyor.
E, sıkıntı yok. O, o saksıyı kırarsınız. E, buraya böyle bir şekiller yapıyor Serhat.
Aga beyaz çitler.
Bu çitler de biraz pahalı. Bunları da alabilirsiniz. Buraya gelen ilk gelen kişi.
Biz çatıyı bir blok fazla açmışız değil ha. Orayı kaplayacak doğru. Oo, burada çok kötü oldu. Garip oldu.
Aga şuraya bakarak yapamaz mısın?
Aga yok olmuyor aga, duvara bitişiyor.
Evet, duvara bitişiyor.
Aga bana crafting table'ları getirsene aga, çalışma masalarını.
Tamam.
Fırınları da getir aga.
Fırınları da getireyim. Atıyorum ben sana.
Ay vurdum.
Hmm, peki.
Tamam, ocakları da böyle koydu arkadaşlar buralar. Crafting table, ocak. Burayı da aynısını yapıyor.
Şuraya da o çiçeklerden yapacağız. Olmuyor. Heh, koydum oraya, tamam.
O, o çitleri alalım da. <laughs> Heh, aldım ben. Buralarda koymayacağım şimdi.
Abi biz duvarları kaplayıp gelelim bence. Duvarları kaplaması biraz uzun sürecek. Kırıp kaplayacağız aga buraları.
Arkadaşlar duvarları kaplayıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, e, böyle kapladık duvarları. Siz istediğiniz gibi kaplayabilirsiniz. Buraları kaplamadık. Çünkü dıştan e, maden evi olarak gözüksün diye. Buralarda böyle saksı koyduk. İçine çiçekler koyduk. Ya buralar deniz feneri işte. Daha ne kaldı Serhat?
Aga bir şey unutmuşum. Hemen onu da yapıyorum. Aga dur ya, basamak almayı unuttum. Her şeyi unutuyorum ben. Gelmedi.
Buraya bir örs, buraya da bir nota bloğu koydu. Altlarına basınç plakası. Buralarda iki tane sandık. Altlarına basınç plakası, buralara tablo.
Basınç plakası değil aga.
Ay basınç plakası diyorum, basamak. Ben hep onları karıştırıyorum. Tamam, güzel oldu. Serhat şuraya da mı koydun acaba? Şuradaki kırılmış. Şuraya da koyayım. Ha, tamam koydum.
İsterseniz bu duvar güzel gözükmüyor diyorsanız burayı kırıp tamamen tabloyla detaylandırabilirsiniz. Benim elimde o kadar tablo yok şu anlık.
Bende bir tane var ama.
Versene bir tane varsa.
Hı hı.
Evet aga, başka bir şey yok.
Arkadaşlar e, evimiz işte böyle. Kendiniz de yapabilirsiniz. Böyle bir böyle ev. Arkadaşlar şimdi biz buralara malzeme koyacağız ama videoda tabii ki de göstermeyeceğiz. Koordinatlar açık. Buraya ilk gelen buradaki itemleri alabilir ya da buraya claim atabilir.
Burada claim olacak. Ee, biz claim'i patlatacağız e, koordinatları açtığımız için.
Buraya claim koymayız, pahalı pahalı. on K vermem.
Koymayız o zaman. De ilk gelen alır burayı.
Koymayız. Yani buraya ilk gelen alır. Biz video yayınladığımızda zaten buraya boş bırakacağız. Buralara e, sandıklara içine item koyacağız. Çöp, çöp itemler de olabilir. Güzel item, itemler de olabilir. Ee, ar- arkadaşlar çekiliş hala devam etmekte. Çekilişe katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atmayı unutmayın. Bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.